Kışın uzun gecelerinde yapılacak işler bir müddet sonra bitiyor ve insanlar televizyonun başında, internetin başında, sosyal medya dediğimiz canavarın gölgesinde adeta esir düşüyorlar. Şimdi ben size televizyondan daha heyecanlı, daha eğlenceli, daha gizem dolu, internetin o içerisinde yürüyüp durduğunuz yollarından çok daha çıkmaz sokaklara çıkan bir şeyden bahsetmek istiyorum. Macera, polisiye, gerilim türündeki kitaplardan 8 tanesini size önermek istiyorum. O zaman hemen ilk kitabımızla Harlan Coben'le başlayalım. Gerçekten de gerilim ve polisiyenin usta yazarlarından bir tanesi. Kıvrak bir kalemi var, kolay okunuyor ve insanı içine aldığında konunun içinde adeta orada yaşarmış gibi hissettiriyor. Asla vazgeçmedi onun en iyi kitaplarından bir tanesi. Hemen arkasından bir Fransız, Grange. Polisiyenin gerçekten dünyada en çok isim yapmış isimlerinden bir tanesi. Ölü Ruhlar Ormanı isimli kitabını size tavsiye ediyorum. Grange'ın başka kitapları da var. Daha çok bilinen kitapları da var. Ama ben birazcık daha belki az bilinen kitap olduğunu düşündüğüm için Ölü Ruhlar Ormanı'nı size tavsiye etmek istedim. Jean Korova tek bir hata yaptı. Katili ormanda arıyordu. Oysa orman katilin içindeydi. İnsanın içindeki vahşi çocuk gibi. Derin bir konu ama elbette polisiye gerilim türünde bir kitap olarak karşımızda duruyor. Mekanlarından bir tanesi İstanbul olan bir kitaba çok önemli. Gerçekten gerilim, polisiye ve tarihi fantastik anlamında büyük yazarlardan biri. Dan Brown'un Cehenneminden bahsetmek istiyorum. İçine girdiğinizde sizi kendisine çeken, ara vermekte zorlanacağınız kitaplardan bir tanesi olarak düşünüyorum. Sırada gerilimin usta kalemlerinden bir tanesi var. David Baldacci'nin Bedeli Ödenen Günahlar isimli kitabını size tanıtmak, hatırlatmak istiyorum. Avcıydık. Avımız ise tecrübeli bir caniydi. Yok ettiği o kadar çok insan, o kadar çok acı hikaye vardı ki bunları düşündükçe onu yakalayıp günahlarının bedelini ödetmek için iştahlanıyorduk. Saldırmak sırası şimdi bizdeydi. Baldacci'nin Bedeli Ödenen Günahlar isimli kitabı Martı Yayınlarından çıkmış. Sürükleyici bir kitap. Bu evde kapalı kaldığımız ya da uzun kış gecelerini yaşadığımız zamanlarda okunabilecek kitaplardan, alternatiflerden bir tanesi. Polisiye, macera, gerilim deyince hepsinin annesi Agatha Christie tabii ki. Doğu Ekspresi'nde Cinayet.
Gece yarısından sonra artan şiddetli tipi yüzünden Doğu Ekspresi artık yoluna devam edemeyecek durumdadır. Yılın bu zamanlarında lüks tren tamamen doludur. Ertesi sabah yapılan kontroller sonucu tüm yolcuların sağ salim trende olduğu anlaşılır. Ancak defalarca bıçaklanarak öldürülen Amerikalı yolcunun kompartımanının kapısı içeriden kilitlidir. Sonunda trende yolculuk etmekte olan Hercule Poirot cinayeti incelemeye başlar. Ancak kimi yolcular cinayetin izlerini yok edebilmek için yaşlı dedektifin dikkatini dağıtmaya çalışırlar. Agatha Christie'nin en kült kitaplarından bir tanesi. On Küçük Zenci daha çok bilinen bir kitabı ama bu da ondan aşağı kalmaz diye düşünüyorum. Son Çember, Robert Ludlum'un kitabı. O da polisiye, gerilim, macera dalında gerçekten kendisini tanıtmış, bilinen, sevilen yazarlardan bir tanesi. Son Çember'de onun sevilen kitaplarından birisi. Son Çember'e de bakmanızda eğer uzun kış gecelerinde macera polisiye türünde bir şey okumak istiyorsanız yarar var. İki tane kitap. Bir tanesi eskilerden nostalji, bir tanesi polisiye Türk yazarlarından birisine ait. Baba filmi desem Mario Puzo'yu hatırlarsınız hemen. Onun Karanlık Güneş diye bir romanı da var. Baba en çok satılan kitabı. Anne eleştirmenlerin en çok övdükleri eseri. Karanlık Güneş ise benim en çok sevdiğim romanımdır diyor Mario Puzo. Çok eski bir baskısı elimde şu anda. Altın Kitapların Dar dizisinden çıkmış. Hangi yılda basıldığını da söyleyeyim. Muhakkak yeni baskılarını yapıyordur diye düşünüyorum. Evet, bu birinci baskı Kasım 1973. Eski bir kitap ama eğer hala babayla ilgili bir fikriniz varsa, Baba filmini hatırlıyor ve seviyorsanız, Mario Puzo'yu bir kere daha hatırlamak istiyorsanız Karanlık Güneş sizin için bir alternatif olabilir. Polisiye gerilim türü çok fazla yazarı olan bir tür değil. Ben size Ahmet Ümit'in Kukla isimli kitabını öneriyorum. Çok eski bir kitabı. Şimdi Yapı Kredi yayınlarından büyük ihtimalle çıkıyor. Ama bu OM yayınlarından çıkmış. Hangi yıl çıktığını da size söyleyeyim. Evet, bu dördüncü baskı 2002 yılında çıkmış. Kitap 2000 yılında başlamış okuyucusuyla buluşmaya. Bence Ahmet Ümit'in en dikkate değer kitaplarından bir tanesi hala bu. Bu kitaptan sonra 10 tane daha kitabı çıkmış olabilir ama Kukla polisiye anlamında Ahmet Ümit'i bana göre Ahmet Ümit tahtına oturtturan kitapların başında gelir. O yüzden hala Kukla'yı okumadıysanız Ahmet Ümit'in son kitaplarını okumuş olabilirsiniz ama Ahmet Ümit'le ilgili bir eksiğiniz var demektir. Kukla'yı tavsiye ediyorum. Onun yeni baskılarından, yeni yayın evinden, OM'dan bulamazsınız ama Kukla'nın başka basımlarını muhakkak ki bulacaksınızdır. Ve size ben Kukla'yı Öneriyorum. Adet olduğu üzere hepsini bir araya getirerek videoyu bitirelim. Polisiye ilginç, maceralı bir türdür. Okuması kolaydır. Şöyle diyelim isterseniz son cümle olarak. Polisiyeyi kitaplarda okuyalım, hayatımızda olmasın. İyi okumalar.